Arkadaşlar ben Kaan, bugün sizlerle Minecraft EggWars oynuyoruz. Evet, kaldığım yerden devam ediyorum. Yok ilk serimi bilemiyorum. Çektim EggWars bilemiyorum. Evet, arkadaşlarla oynamıyorum. Yani yanımda kimse yok. Arkadaşlar Skype'tan öyle sohbet ediyorum. Bilemiyorum. Furkan Pro onun şey yapacaktım. Furkan Pro'yu tanıyor musunuz? Tanımıyorsanız tanımayın, yani video çekiyorum kla adamı. Helal olsun. Hmm, evet. Ha, hı, ses geliyor ya arkadaş. O kasadan, kasadan geliyor. Yani o dönme şeyler herkesten geliyor biliyorsunuz. Herkes öyle diyor. Benden geliyor. O, o ses ne? O ses ne? İşte o ses kasa sesi arkadaşlar. Laptop'tan öyle gelmiyor. Çektiğimde. Bazıları laptop çekiyor. O kasa sesi arkadaşlar, boşuna unutmayın. O sesten sonu mikrofon yapamaz, sadece kasa. O, o ses gitmesi lazım. Yapacak bir şey nasıl yaparız? O kasa sesi arkadaş ya. Yapmayın bir daha ya. Ee, şey yani bildiğiniz gibi sesim geliyor ama babam gibi geliyor. Sesimi ayarlayamıyorum. Yapacak bir şey kalmadı, böyle devam edeceğim. Laptopta çeksem daha rahat gidecek. Laptopumu falan çekerim ama işim yok onunla. Yani oyunlar hoşuma gidemem. Kasa bozuluyor laptop. Windows sekiz işte falan bir şeyler. Böyle dikkat edin, spam noktasına ölürüm, sıkışırım ya. Oğlum. E işte çekemiyorum. Ha, Call of Duty dördüncü bölüm, bölüm istiyorsunuz galiba. Ya yorum, abone olun. Ben size videolar emek için atıyorum. Küfür edeni, aa, küfür de edebilirim, bilemiyorum. Sesi yaptım arkadaşlar, baktım videolarda araştırdım, yaptım işte. Seste varsa kolaydı yapmak. Neyse ben bunu uğraşamam. Öyle zannediyorsun, çok gigabyte video atamıyorum. Ben bunlar hileli oynuyorum. Size attım linki. Yeter yeter lan. Ha, orada attım. Ona bakın. Yorumlara da atmışımdır. Kalkar şey ne bileyim ben ya. Devam ettik. Saat okula tatil çekiyoruz video. Call of Duty dört'ü atamıyorum. Çok yavaş gidiyor. Şimdi indiriyorum onu. Yapamayacağım. Call of Duty dört şey gelemeyecek. Şunlarla şey yapayım. Yani gelemeyecek. Açım tabii, pislik herif. Adam açlıktan vuruyor. Evet. Sesim. Benim sesim böyle değil. Öyle geç kasadan çok ses geliyor. Böyle, ama ben de öyle değil. Kulaklık takıyorum. Hoparlörüm kapalı. Yani gördüğünüz gibi. Kulak şuna şun. Ha, iki bunu aldım ya. Ya. Evet. Furkan Pro'dan Murat abi gef yazdım. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum abi. Neyse. Ee, önce ne yapalım? Video çok kayıt yaparsa arkadaşlar, benim sorunum bu. Video çok kayıt yapıyor. Uzun süre öyle yükleyemiyorum. Ya bir de redstone sak o bak yaptığında şey olur. Öyle bir para ücreti yokmuş, doğru. Ben yapamadım orada. Boşuna uğraşmayın. O videoyu istemiyorum. Biri var yanında. Haç linkini vereyim, siz konuşmayın. Öyle şöyle yapmayın. Ee, bir sorunuz var. Ben bu oyunu oynamak için emek harcayamıyorum bildiğiniz gibi. Şey yapıyorum.
Ben tek tek oynamak daha zorlaşıyor. Şeyler falan. Öleceğim. Arkadaş lazım. Hadi bismillah. Şu önce şeyi yaptım. Şu şeyi kırmızıların takımın yumurtasını parçalayayım. Bakın yumurtası bak sikecek beni. Orada bak. Şşş ve sessiz ol. Duydu sesimi. Hadi bismillah. Allah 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 Allah. Sikecek şu şeyi yap. Gel. Kır la buraya. Beni öldüremezsin. Ben Kaan. Öldürdüm ya galiba. Bak kılıcı veriyor. Hah gitti şerefsiz. Ee, şunu koyalım. İçinden bir şey çıkmadı, bir bok yok. Ben böyle güçsüzdüm. Allah bana yardım et. Kopar mı? Yok, Ege varsa kopmaz. Sky varsa kopuyor. Buna bana lazım. Ama şundan da da olmuyor. Hı? Hadi hadi. Yeşil kaldı. Yeşili fark etmeden gidelim. Arkadaş yeşil bizim şeyimizi patlattı ve şeyi açtım. Yapma. Yapma. Bak gözünü seveyim. Yapma. Devam. Ha yağdır. Helal olsun işte bu kadar. Benimki de gitti ve a, arkamdan geliyor. Kaç. Kaç Turgut kaç. Ya Turgut diyorum amına koyayım ya böyle. Hıp. Hayır. Hayır. Yapmayın. Etmeyin. Ya bu yaçkını sikeyim ya. Ya orayı niye kapatmıyorsunuz siz? Ne biçim adamsınız? Ya arkadaş yapmayın ya. Bu nedir ya? Emek harcıyoruz bu videolara ya. Ya yapma. Ay geliyor piç. Gel la pislik. Geber seni pis, öldüm. Evet hadi bana eyvallah. Amına koduğumun uşağı, sikerim seni. Senin ağzını sikeyim. Ananı ananı sikerim. Kaç kaç. Ben çekmiyorum. Minecraft uğraşamam. Sinirliyim. Yeter lan. İzlediğiniz için teşekkürler. Kalaput çekeceğim artık, bıktım bundan. Bu ne ya? Video çok uzun sürdü. Video kısa çekeyim dedim. Hadi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Allah cezanı.